Acele edin biraz, sallanmayın. Hadi, bir bu kadar daha taşınacak eşya var.
Kiraz Ağa, ne oluyor? Bize mi dağıtacaksın bütün bunları?
Herkese değil canım. Hünkârımız bizzat sana yolladı. En sevdiğim cariyemi hoş tutun dedi. Tövbe tövbe.
Kiraz Ağa.
Oo, Sümbül Paşa da arzı endam ettiler.
Şımşırtı. Çenen kopsun inşallah. Ne bunlar, kime gidiyor?
Kime olacak? Hünkârımızın gözdesi Firuze Hatun'a. Herkes duysun bilsin ki Firuze Hatun bundan böyle hünkârımızın gözdesidir. Halvete giren her cariye gibi Firuze de gözdeler katına alınacak. Hünkârımızın bizzat emri var. Hazırlık yapmamız lazım. Hadi herkes işine baksın. Hadi işine, hadi.
Şehzade verdik mi artık sırtın yere gelmez.
Sultanım. Ben de sizi merak ediyordum. Afiyettesinizdir inşallah.
Şehzade Mehmet nerede? Odasında mı?
Şehzademiz hünkârımızla birlikte bahçeye çıktılar.
Dün gece evladıma karşı mahcup oldum. Neyse ki Firuze'ye gönderdiğimden haberi yok. Nigar'la birlikte yeni cariyeler seçin.
Siz merak etmeyin sultanım. Ben bizzat alakadar olacağım.
Ben hallederim. Sen sultanımızın yanında ol. Sultanım, dilerseniz bu taraftan gidelim.
Ne oluyor Sümbül?
Yok bir şey. Ben sadece canınız sıkılmasın diye işte.
Ne yapıyorlar bunlar?
Firuze Hatun, hünkârımız gözdeler katına alınmasını emretmişler. Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri.
Hadi sizler ne duruyorsunuz? Hadi hadi işinize bakın.